Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün burada e, ben ve Nezir Bey e, ev sahibi kiracı uyuşmazlıkları konusunda arabulucuya başvurduk ve netice aldık. Onun neticesiyle ilgili de sizleri bilgilendirmek için buradayız. Ee, benim müvekkilim ev sahibi, Nezir Beyler de onun epeydir bir kiracısı. Ee, hem tahliye konusunda hem de kira bedeli konusunda aramızda bir anlaşmazlık vardı. Birlikte e, bu yasanın çıkmasıyla birlikte arabulucu İrfan Bey'e başvurduk ve biz e, gülen yüzlerle gülen bir sonuç e, netice aldık. E, yasa gereği artık iş, kiracı uyuşmazlıkları da, ev sahibi kiracı uyuşmazlıkları da bundan böyle arabuluculuğa tabi. E, arabuluculukla her iki tarafta karşılıklı anlayış çerçevesinde bu uyuşmazlığımızı çözmüş bulunmaktayız. E, ve e, herhalde Aliağa'da da ilk biz çözdük bu uyuşmazlığı. İlk olmanın e, gururunu da yaşıyoruz bu arada. E, gayet uyumlu bir şekilde e, aramızdaki problemi çözdük. Arabuluculuk müessesesini, ben bir arabulucu değilim bu arada, onu da söyleyeyim. Arabulucu olmamama rağmen e, bu konuda arabuluculuk müessesesini bir kere daha tebrik ediyorum.
Bu sorun nasıl kaynaklandı?
Bizim sorunumuz e, hem kira uyuşmazlığı vardı aramızda hem de benim müvekkilimin ihtiyacı var. Müvekkilim de e, eve taşınmak istiyor. Bu sorunu e, birlikte çözdük.
Nasıl çözdünüz?
E, kira bedeli Kasım ayında çıkacak. Önümüzdeki Kasım ayında çıkacak. Kendisine ev bulacak. Kira bedelini de Kasım ayı için uyarladık aramızda. Her iki tarafın da e, memnun olacağı şekilde uyarladık. Ne e, kiracı ezildi, ne kiraya veren ezildi. Yani bu şekilde bir orta yol bulduk. Şimdi biliyorsunuz bu dönemin en büyük sorunlarından bir tanesi e, kira bedelleri konusunda e, ev sahipleri ve kiracıların anlaşmazlığı. Ben bir avukat olarak her iki tarafa da hak veriyorum. Gerçekten e, evin e, kira bedelleri eski, özellikle de eski kiracılarda çok düşük kaldı. Ama kiracıya da hak veriyorum. E, kazandığı ücret artık ev kiralarını karşılayabilecek boyutlarda değil. E, bu anlamda arabuluculukla çözülmesi zaten fayda sağlıyor.
Vatandaşlara bu konuda.
Vatandaşlara şunu söylüyorum, ben e, her iki tarafta karşılıklı anlayış çerçevesinde e, bu işi uzatmadan e, arabuluculuk müessesesiyle çözebilirler. Ben e, herkesin e, özellikle kiracı e, ve ev sahibi arasındaki uyuşmazlıklarda arabuluculuk, ihtiyari arabuluculuğa da başvurmalarını tavsiye ediyorum. Zaten yasal olarak zorunlu arabuluculuk bundan sonra dava şartı ama e, dava şartı olmadan da ihtiyari bir şekilde başvururlarsa sorunlarının çözüleceğine inanıyorum ben.
Çünkü her iki taraf da gerçekten birbirini mağdur etmek istemiyor ama her iki taraf da haklı. Hani Nasrettin Hoca misaline döndü bu. Sen de haklısın, sen de haklısın, o zaman kim haksız gibi e, şu konjektürde durum bu. Arabuluculukta her iki taraf için de kazan kazan modeli var. Ben o anlamda e, arabuluculuk müessesesini e, bu uyuşmazlıkta özellikle takdir ediyorum.
Evet.
Merhabalar, arabulucu İrfan Medet Akpınar. Ee, iki bin on üç yılında başlayan arabuluculuk sürecimiz on yılını doldurdu. Bu süreç içerisinde kanunlarımızla pek çok uyuşmazlık arabuluculuğun konusu ve dava şartı haline geldi. yedi bin dört yüz kırk beş sayılı yasamızla gelen otuz yedinci maddedeki değişiklikle birlikte artık kiracı kiraya veren uyuşmazlıkları, kira tespiti, kira alacağı, tahliye de dava şartı arabuluculuk kapsamına alındı. Bugün burada taraflar ihtiyari olarak bir arabuluculuk süreci yürüttüler. Kiraya verenin kiracısıyla olan uyuşmazlığı, tahliye ve yeni uzayacak dönemde kira bedelinin tespit edilmesine ilişkindi. E, iyi bir süreç oldu. Ben her iki tarafa da çok teşekkür ediyorum. Arabuluculuğun özüne ve ruhuna uygun bir şekilde müzakere süreci yürüttüler. Her iki tarafta arabuluculuğun bir hak arama müessesesi değil, tarafların çıkarları ve menfaatlerinin bir araya gelmesi noktasında bir uzlaşma arayışı içerisinde oldular. Nihayetinde taraflar güzel bir anlaşmaya imza attılar. Bu süreçte ben de elimden gelen katkıyı sunmaya çalıştım. Her iki tarafa da süreçteki iyi niyetleri, yaklaşımları, birbirlerine olan empati ve anlayış düzeyleriyle ilgili olarak tebrik ediyorum. Her iki tarafı da kutluyorum.
İrfan Bey, bu konuda Ala'da çözülmüş ilk dava mı peki bu?
Ee, şu anda e, ilçemizde, İzmir'in Ala ilçesinde benim bildiğim ilk kiracı kiraya veren uyuşmazlığının arabuluculukla çözümlendiği bir uyuşmazlık oldu. Türkiye genelinde de e, yeni yeni uygulamalar olmaya başladı. Bu uygulamanın herkese örnek olmasını temenni ediyorum. Çünkü arabuluculukta esas amaç tarafların birbirini anlaması, dinlemesi, masada hal ve koşulları değerlendirip birlikte bir çözüm üretmeleri. Arabulucu malumunuz bir karar verici değildir, hakim ya da hakem gibi. Bu süreci yürüten tarafsız, bağımsız, e, Adalet Bakanlığı'nın yetkilendirdiği arabulucu olarak biz burada görev alıyoruz. E, elimizden gelen çabayı koymaya çalıştık. Çok güzel bir süreç oldu. Süreç neticesinde taraflar hem yeni dönemde belirlenecek olan kira bedelinin tespiti hem de tahliye konusunda anlaşmaya vardılar. İki tarafı da tebrik ediyorum.
Ev sahibi kiracı arasında e, yaşadığımız anlaşmazlığı arabuluculuk sayesinde çözdük. Karşı tarafın e, avukatı Özlem Hanım ve arabulucumuz İrfan Bey bir araya gelerek ortak bir noktada anlaştık. Her iki taraf da mutlu.
Nasıl e, anlaşma yaptınız yani?
Kira güncellemesi gelmişti. Kira güncellemesinin altında bir rakamla anlaşarak bir yıl sonra tahliyesine karar verdik.
Yani e, ev sahibiniz daha fazla para istedi.
İstedi ama e, şu anda normal şartlarda normal bir kira artışıyla arabuluculuk sayesinde oturmaya devam ediyoruz.